Özgü Hanım'ın ilk doğumu ve hem yaşı itibariyle hem de doğumunu olabilecek en doğal şekilde gerçekleştirebilmesi için destek talep etti ve önerim doğrultusunda bu desteği yaklaşık doğumdan 4,5-5 ay önce almaya başladı.
Evet. Sancıları başladı kadının. O anda mı hipnoz ediliyor?
Hipnozdaki ritüellerimiz var. Bunun için imgelemeler yapıyor. Daha önceden almış olduğu telkinleri tekrar ediyor. Kullandığımız müzikler var. O müzikler zaten transa sokuyor ve kişi trans haliyle bedenini özgür bırakıyor. Yani gelen dalgaları, ağrıları ya da sancı gibi rahatsız edici durumları çok daha kolay karşılıyor.
Peki
Kendini sürecin içerisine bir tür teslim ediyor ve o sürecin dalgalarıyla birlikte akıyor diyebiliriz. Ve doğumdaki zaman kavramı, transtaki zaman kavramı bildiğimiz zaman kavramından farklı geçiyor. Örnek vermek gerekirse bir acıyı siz bir dakika hissedersiniz ama anlatırken bir saat ağrıdı dersiniz. Doğumda olabilecek bir saatlik rahatsızlık size bir dakikaymış gibi geliyor.
siz doktorlar ha,
Hipnoz da şuurunu hiçbir zaman tamamen kaybetmiyor.
ha, şuuru yerinde, bilinci yerinde, her şey yerinde.
Kendine, kendi bedenine ya da kendi duygularına bir tür söz geçirebiliyor diyelim. Ama transtayken o ağrıyla barışık oluyor ve bir tür ağrıya komut verebiliyorsunuz. Diyorsunuz ki ben bunu keyifli karşılıyorum diyorsunuz.